Kısa bir zaman içerisinde e, bazı e, edebi konulara veya edebiyat tarihi konusuna e, bir az e, olsa da, bir nebze olsa da bir e, konuşma yapacağız. Tabii ki e, bilirsiniz, bütün dünyadaki bütün edebiyatların ele aldığımız zaman ya da edebiyat tarihini ele aldığımız zaman e, ilk önce edebi ürünlerin çok eskiye dayanan bir tarihi olduğunu görürüz. Tabii burada e, ilk önce edebi ürünler başlar. Herhangi bir edebiyatı, tabii bunda e, Türk edebiyatı da dahil olmak üzere herhangi bir e, edebiyatta ilk önce edebi ürünler, ister şiir olsun, ister düz yazı olsun, edebi ürünler ortaya çıkar. Bu ürünler hakkında çalışmalar veya disiplinler çok uzun bir zaman sonra e, gerçekleşir. Tabii araştırmacılara göre Türk Edebiyatı'nın ilk ürünleri e, İslamiyet'ten önceki e, destanlar devrine dayanarak, destanlardan, hatta bazı araştırmacılara göre destanlar devrinden de daha önceki e, tarihlerde dini törenlerde söylenen, dini törenlerde e, inşa edilen bazı şiir parçaları, bazı dua şeklinde geçmektedir. Tabii bunu e, ne zaman bunun biz bir bilimsel bir şekilde bunu e, keşfetmeye ya da bunu ortaya çıkartmaya e, çalışırız? Çok e, sonraki yıllarda, yani uzun bir zaman geçtikten sonra, üzerine geçtikten sonra bu şeyleri, bu e, şiirler hakkında veya bu edebi ürünler hakkında çalışmalar görürüz. Tabii burada e, tarih meselesi bizim konumuz olarak, şimdi bizde bir e, anahtar kelimesi varımızda, bir de biri tarihtir. Biri edebiyat, biri tarih. Bu iki anahtar kelimesinin üzerinden hareketle biz konuşmamıza başlayacağız.
Bugün ocağımızda bir güzel e, seminer düzenlendi. O e, seminerin de konusu Türkmen Edebiyatı e, Tarihi hakkında e, sunuldu. E, sağ olsun Doktor Mehmet Ali Şerif bizi kırmadı. Aslında da biz burada bütün misafirlerden çok teşekkür ederiz. Burası e, kültür merkezi olduğu için e, her zaman kapımız açıktı bütün edebiyatçılar için ve başka daldaki uzmanlar için.